Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Baran ve Dilan'ın birbirlerine sarıldıkları, hatta Baran'ın Dilan'ı öptüğü sahneler geliyor. Uzun süredir bu birlikteliği özlemiştik. İnşallah kısa sürmez ve uzun soluklu olur. Hatta ben Baran'la Dilan'ın önümüzdeki bölümlerde birlikte olabileceklerini ve Dilan'ın da bu birliktelikten hamile kalabileceğini düşünüyorum. Tıpkı Cevriye gibi, Cevriye'nin de gelecek bölümlerde hamilelik haberini alıyoruz. Dileğimiz o ki bir an önce Dilan'ın da hamile kalması. Peki sezon finalinde neler olabilir? Bununla alakalı lütfen aklınızda bir şeyler varsa paylaşın. Benim şöyle bir düşüncem var. Dilan hamile kalacak fakat Baran'la Dilan ne yazık ki boşanabilirler. Bunun sebebi de geçmişte Gülşah'la ilgili olan şeyler olabilir. Peki gerçekten Baran ve Gülşah arasında bir şey yaşandı mı? Gülşah meselesi aslında ne? Baran şiddetle Gülşah'ı tanımadığını söylüyor. Acaba Gülşah'la Baran'mış gibi Fırat mı görüştü ve aslında Gülşah'ın duygularıyla Fırat mı oynadı? Dikkat ederseniz burada Gül'ün duygularıyla oynuyor. İşte Gül'e aşıkmış gibi görünse de aslında gidip Derya ile evlenebiliyor. Yani Fırat şıp sevdi birisi mi gibi düşündük. Ve şöyle bir şey de olabilir. Hasan hatırlarsanız önceki bölümlerde Dilan'ı bir uçuruma götürmüştü ve ona hadi bu işi sen yap, işte namusumuzu temizle falan diyerek aklınca Dilan'ı ölmeye zorlamıştı. Acaba Gülşah da böyle bir şey mi yaptı? Yani Fırat'la olan ilişkisini öğrendikten sonra Gülşah'ı da ölüme mi zorladılar? Fakat Gülşah ölmedi ve Havin de Gülşah'ı saklıyor olabilir. Gelecek bölümlerde Gülşah ortaya çıkarsa bu sırrın çözülebileceğini düşünüyorum. Peki Gülşah sonrasında Baran'a aşık olabilir mi? Ya da önümüzdeki bölümlerde Havin'den mi böyle bir şey gelecek? Ya her halükarda Baran ve Dilan'ın ayrılmasına bir sebep bulacaklar ve bunun geçmişle alakalı olabileceğini düşünüyorum. Belki de Gülşah Baran'ı hani Baran olmasa bile, Baran'la bir şeyler yaşamasa bile Baran'ı görünce onun üstüne oynayabilir. Yani bütün bunları Baran yaptı diyebilir. İftira atabilir, öyle söyleyelim. Bakalım Sabiha'nın da bundan sonraki bölümlerde nasıl planları olacak? Şu anda şirket üzerinden bir bağlantı kurmaya çalışıyor Fırat ve Derya üzerinden. Gelecek bölümlerde Kudret de Sabiha'nın aslında ne yapmak istediğini çözebilir. Çünkü Sabiha nasıl Baran ve Dilan'ı takip ettiriyorsa Kudret de Sabiha'yı takip ettiriyor. Ve bakın burada Sabiha Havin'le görüşürken Kudret'in adamı onlara görüntü gönderiyor. Ve daha doğrusu Kudret'e görüntü gönderiyor. Onları çekiyor uzaktan.
Tabii hani Sabiha'nın Baran ve Dilan'ın aşkını görünce evdeki her şeyi dağıttığını, vazoyu kırdığını falan izliyorsunuz. Aklınca Gülşah'ın intikamını almak için Baran'la Dilan'ı ayırmaya çalışıyor. Sözüm ona Dilan'a yardım ediyor. İşte başka bir kadının da Baran tarafından duygularının kullanılmasına izin vermeyeceğim. Başka bir kadının da tıpkı kızım gibi ölüme sürüklenmesine izin vermeyeceğim adı altında. Bu arada öz kızı, yani bu yaptığı, düşündüğü şey, hani Dilan'la ilgili düşündüğü şey, Dilan hani öz kızı olduğunu falan öğrenince neler hissedecek çok merak ediyorum. Baran, Sabiha ve Dilan arasındaki bağlantıyı ilk öğrenen kişi olabilir ve bunu kesinlikle Dilan'dan gizleyecektir arkadaşlar. O yüzden önümüzdeki bölümlerde artık Dilan'ın Sabiha'nın kızı olduğu gerçeğini yavaş yavaş öğrenebileceğimizi ve bu gerçeğin de bir şekilde işte Seyit tarafından ya da Baran tarafından öğrenileceğini düşünmekteyim. Bakalım neler olacak. Yorumlar var. Hemen yorumlara yer vereceğim. Lütfen siz de fikirleriniz varsa paylaşın. Gelecek videomuzda yer verelim. Yine ayrılık geliyor. Zaten her güzel bölüm ardından ayrılık geliyor. Artık Sabiha'nın tutarsız planlarından sıkıldık. Kimse Dilbar'ımın aşkını bozamayacak. Aşk her şeyden üstündür. Fırat'ı Gülşah'tan koparmak için Hasan ve Azade işbirliği yaparak uçurumdan attılar. Tıpkı Hasan'ın Dilan'ı atmak istediği gibi ama Gülşah bir şekilde kurtuldu. Havin onu korumak için saklıyor. Yani tekrar böyle bir şey yaşanmasın diye. Gülşah ve Havin bir olup Baran Karabey'e yaptı bunları dediler Sabiha'ya. Sabiha'ya Gülşah öldü dediler. Fırat'ı da ele vermediler. Korktular. Sabiha sinsice Karabeylerden intikam alıyor olabilir mi demiş arkadaşımız. Bundan bahsettik zaten. Sabiha nefretinde boğulacak, pislik pisliği getirir. Aynen öyle. Baran Dilan'a ilk ve son aşkımsın dedi. Belki de böyleydi. Sesin çok ama çok huzur veriyor. Senaryoyu yazan bence kör demiş. <laughs> Çok teşekkür ederim güzel yorumunuz için. Maya yalan söylüyor dedi ya, hala aşk yaşıyorlarmış, hediyeler alıyormuş. O kız Sabiha'nın adamı gecikti. Muhtemelen Sabiha ile görüştükten sonra geldi. Aynen öyle. Havin'le konuştular diye düşünüyorum. Geçen bölümde Fırat çocukken annesi bırakıp gitmiş. Hasan Dilan kaçtı diye öldürmeye kalktın, gidip karını bulup cezalandırsana. Bu sezonda senaryoda olabilir mi? Ha, olanlar birbirini tutmuyor. Çok çelişki var. Senaristler kendine gelsin. Birinci sezon daha heyecanlıydı. Hiçbir bölümü kaçırmak istemiyordum. Dilbar'da sanki hevesliydiler ama bu sezon karı kocayken sanki tamamen Birbirlerine yabancı gibiler, isteksiz oynuyorlar. Senaristler değişti mi acaba? Gül gibi diziyi mahvettiler demiş arkadaşımız. Selam, her vaktiniz hayır olsun. Vallahi yorulduk. Herkes bu diziyi severek izliyordu ama bıktık kötülüklerden. Aynen öyle. Hasan yapabilir, Baran Dilan'a yalan söylemez. Dizimen merhaba, bir yerde okudum. Baran'ın ikiz kardeşi olduğunu yazıyordu. Hastaneden Hasan kaçırmış. Baran'ın tam tersi çok kötü yetiştirilmiş. Gizemli adam o olabilir mi? Hasan büyütmüş çocuğu. Yani bilmiyorum, böyle biraz işi Hint dizisine çevirirler mi bilmiyorum. Gülşah diziye gelmesin istemiyoruz demiş başka bir arkadaşımız. Gülşah meselesi çok uzadı. Dilan'ın her şeyi açıp söylemesi gerekiyor. Baran ağam işin aslını kendi öğrenecek. Baran asla yalan söylemez. Bir an önce Mardin bölümleri gelsin. Artık öncesinde gerçekler ortaya çıkacak. Sonra da bir tatil. İlk sezon Berivan teyzenin sözünü hatırlayacaklar. Sonbaharda bizim oralar pek güzel olur diye. Birkaç gün güzel sahneler izletip Dilan ve Baran'ı ayıracaklar. Baran'ın Gülşah'la yaşanmamış bir aşkı yaşanmış olarak gösterecekler. Baran araştırmaya geçmişten başladı. Gülşah ve Sabiha'nın Dilan'ın annesi olduğunu öğrenecek. Dilan bir süre Baran'dan ayrı kalacak. Gerçekler ortaya çıkacak. Dilan ve Baran'ın kavuşması Mardin bölümlerinde. Baran Gülşah'ı kesinlikle tanımıyor. Tanısa Kerem'e Gülşah'ı araştırmak şart oldu demezdi. Tanımıyor demiş arkadaşımız. Havin Sabiha'ya dedi ki Gülşah'ı tanıyorum ama Dilan'ı görmedim dedi. Baran Gülşah'ı tanımıyor. Öyle olsaydı araştırmazdı. Dilan Baran olmasa izlemem demiş başka bir arkadaşımız da. Önce Fırat'ın işi ortaya çıkacak. Bugün Fırat'ın annesi bunları terk etmiş dedi Havin Sabiha'ya. Benim başım döndü. Dilan Baran, Gülşah Sabiha, Fırat Gül, Derya Cadısı yetti gayri. Bir yerlerden çözülmeye başlasın. Baran suçsuz, bu işin altından Derya, Fırat ya da Azade çıkabilir. Platonik aşk neyse ne, çok uzattılar, çözülmeye başlasın. Aynen öyle, İnşallah bir an önce çözüme kavuşur. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Yorumlar buraya kadardı. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Yeni videomuzda yer verelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.